Evet, güncelleştirmelerden devam ediyoruz. Bir şey göstermek istedim. E, store nokta supercell nokta com'a giriş yaparak, e, süper, store nokta supercell nokta com bonus alabiliyoruz buradan. Direkt bedavaya kaynak iksiri alabiliyoruz. Artı olarak burada görevler oluyor. Clash of Clans'a dört gün giriş yapınca mesela bana on puan daha verecekmiş. Bu puanlar işte yüz taş verecek bir yerden sonra. Bu görevler otomatik yapılıyor bu arada. Bir şey yapmanıza gerek yok. Mesela asıl köy yıldızı bonusunu ilk kez tamamlayın diyor. Bana vermiş bile. beş belediye binası yok edin. Bana da yine vermiş. Yani giriş yaptıkça on puan on puan veriyor. Buradan bedavaya bonus alabiliyorsun. İstersen yirmi dokuz doksana şunu aldıktan sonra ücretsiz bir tane açılıyor. otuz dokuz doksana bunu aldıktan sonra bir tane daha ücretsiz açılıyor. En sonunda da her şeyin kitabı, kahramanlar, büyük kitabı, savaş kitabı şeklinde, e, alabiliyorsun. Burada mağaza özel teklifler falan da geliyor. Mesela mağaza özel işte seviye bir, zaten seviyesini şu an basamıyoruz. bin taşla beraber bir tane inşaatçı veririm diyor. yüz doksan dokuz T L. Buraları da değerlendirebilirsiniz. Öyle bir değinesim geldi. Bedavaya çünkü taş alacağım buradan. Gördüğünüz gibi oyun içinde de hemen bonus öğe bir resource potion diye geldi. Şu an resource potion, e, etkin, etkinliğim zaten var. E, şeyden dolayı, hızlandırma bitişinden dolayı. Belediye binasını yükselttiğim için hızlandırma veriyor. E, kırk beş dakika kaldı ordu kampına, e, ve şu duvarları gördüğünüz gibi neredeyse bitirdim. Çünkü altı yüz bin, e, bir yıldız bonusu almıştım. Onun hepsini çektim çektim duvara bastım. Hepsini çektim çektim duvara bastım. Gerisini de, e, deve bastım. Devi basıyorum şu anda. Deve kaç bin verdim hatırlamıyorum da. Biraz, biraz verdim. Zaten depom aşırı yok. O yüzden hani şuradan bakalım. altı yüz altmış binden işte iki yüz bin neredeyse şey yapmışım, harcamışım. O tam altı yüz altmış bin depom varmış. altı yüz altmış binde yok, altı yüz bin alıyormuşum. altmış bin depo kalıyor sadece. Bunu da kullanacağım buradan. Ee, şu duvarların hepsini tabii altınla basmam gerekiyor artık. Altın kalmadı ama. Ee, bu ikisi bittikten sonra güzel yer almış olacağız. on, e, birlik kapasitesi daha ekleyeceğiz. Sonra bunu basacağım işte elli bine. E, Klan Kalesi'nden, hazineden bunu çekerek. E, bu şekilde bugünlük altın depoları ve iksir depolarını da yükseltesim var. Güzel şey ekliyor yani. İki tanesini de geliştirdiğimde. Sadece bir tanesi elli beş ekliyor. yüz on bin, e, bir depo daha açacak bize. Bu çok güzel olur. iki yüz elli K depomuz olacak. Onun dışında işte okçuları falan da basacağım. Okçuyu ikiye basmışım. Bunları da ikiye basmışım. O kadar. Bu şekilde. Evet, yine devam ediyoruz. Ee, güzel geliştirmeleri yaptım. Şu anda bitmemiş olabilir. Çünkü oyuna girip girip çıkıyorum ama bir gelişim elde ettiğim için göstermek istiyorum. Yani çok inanılmaz gelişimler değildi. Bu arada iki tane şey tamamladım. Almadım. bir milyon altın çalı bitirmişim. İksir çalmaya çok az kalmış. Klan Kalesi'ni ikinci seviyeye yükseltme bitmiş. Hatta kendime bir şey atmış mıyım? Atmamışım. Ee, güzel param var. Duvarların birçoğunu, e, dördüncü seviyeye geliştirdim. yüz otuz bin şöyle harcayarak geliştirebilirim. Bu arada altın deposunu yediye çıkardım. yediden sekize basıyorum. Bunun birini altıdan yediye basıyorum. Burada da dev bitti. E, devi bitirdim. Şimdi duvar yıkıcı bitiyor yirmi beş dakika sonra. E, balon basılacak ama balon zaten şu anda kullanmak istersek eğer full, çünkü, e, direkt olarak basılmış olarak geliyor. Ama şu anda kullanmak istiyor muyum? Yani çok aşırı da kullanmak istediğimi söyleyemem. Seviyelerde hala bar, bar, dev, okçu iş yapıyor. Ki böyle ordum şu anda yani on tane dev. Hani bir şey gelmediği sürece sıkıntı olmayacak. Alabileceğim bir şey kalmadı değil mi? Yanlış olmasın. Evet, o kalmadı.
Ee, hala aslında duvar basamıyorken altınım şimdi boşa gitmesini istemiyorum. Burada çok fazla iksirim var. Ve iksirimin de çok fazla gidebileceği bir yer kalmadı yani. Depolarımı da geliştireceğim ama hani iksirli ve altını basabileceğim çok bir şey yok. O yüzden aslında belediye binasını bir yandan basmak istiyorum altıncı seviyeye doğru. Çünkü duvarlarım bitti. Savunmalarım yani bir şey değil. Bu dörtte kalacak büyük ihtimalle. Bilmiyorum. En azından basacağım, öyle bakacağım. Ee, bu yıldız bonusunu da istiyorum ama o yıldız bonusunu almak için benim burayı boşaltmam lazım. Hepsini toparlarsam bile daha hala yarısı kalacak. O yüzden aslında köy binasını çok daha önceden basmak çok daha iyi olabilirmiş sanki, bilemedim. Harcamaya çalışsam hani altın madenlerini basayım desem ne kadar gidecek? Hiçbir şey gitmeyecek. Bir dakikalık. O yapıla dursun. Bir savaş yapalım biz de düzgünce. Güzelce bir saldırı. Mesela buna giremem. Giremem maalesef. Ee, havanı yüksek seviye. Büyücü kulesi yüksek seviye. Bu arada sadece savaşmak için kupam yükselsin diye yani, yoksa bir anlamı yok. Güzel düzgün bir köy arıyorum. Bu aslında olabilirim gibi de. Devlerim aşırı dayanamaz ama burada ne var? Yani bu Back Dragon var. Hmm. Güzel bir köy arayayım. İksirim bayağı bir boşa gitti ama e, bir milyon iksir çalı tamamlamışım. İstek olarak e, balon beş seviye isteyebiliyorum. Balon aşırı güçlü. Yani beş seviye gerçekten iyi. Aslında healer da isteyebilirim. Bir tane de neyse balon isteyeyim. Bir de full balon saldırısı yapalım. Bakalım nasıl oluyor. Yetiyor mu balon? İki tane daha fazladan kendim balon koyacağım. Bakalım yetiyor mu? Aslında bir yıl... Hmm, aslında şey doldurmasam olur. Mesela buna saldırmaya değer mi? Yani on dört kupa bedava. Değer. Neden demesin? Zaten kimse bir şey vurmayacağı için. Aslında medeniyet de yakalandaymış da Rus ama niyeyse. Garip. Tamam. Şimdi şuna atabilirim. Bunu atabilirim. Bunu atabilirim. Buna, buna. Buna, buna. Bunu kullanmayayım şimdi. Şimdi kullanmayayım. Bunu da niyeyse iki sıra yapmışım ya. Ayarlarına bakıyordum herhalde. Yanlış oldu. Tüm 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 ne diyor ya sürekli. sekiz yüz bin ganimet. Yani boşa gitti mi? Biraz. Biraz gitti. Buradan da yüz bine yüz binim var. Ya aslında şu anda işte köy binasını geçirsem çok iyi olacak. Bak buna, buna girmeye değer. Klan kalesi boş. Buna sadece kendiminkilerle öncelikle şöyle yapacağım. İki tane de buradan havanı salarım. Hmm, köşelerde sıkıntı varmış. Ah, az daha yok edemiyorlardı hava savunmasını. Vardı gerçi de. Hani sıkıntı yaşadılar yani.
Süre yeter. Süreden yana sıkıntı olmaz ama beklenir mi? Yok ya, gerek yok. Vallahi gerek yok. Gayet güzel savaşabiliyoruz zaten. Aa, gemi açıldı. Gemi açıldı. Dur. Hemen onaralım. Hemen onaralım. Çünkü buradan da biz ekstra ekstra şey kazanacağız. Götür bizi gittiğin yere. Yelken aç bakalım. Buradan da ekstra e, taş kazanabileceğimiz için rahat ve iyi olacak yani. Buradan e, taş kazanmak bize güzel getiri sağlar. Özellikle taş madenini açtıktan sonra çok çok iş yapacak yani. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Tamamlayabildi. İksir yetti mi? Yetti. Yetti, yetti, yetti. Abi ben ordu kampı alacağım ya. Bu kadar. Bu kadar basit. Savunmadan okçuyu açayım. Aa, dört dakika diyor. Oğlum oha. Yeni kurmaya dört dakika mı diyor. Neyse buraya oynayacağız ya. Saldırı günlüğü, savunma günlüğünde. doksan kupam nasıl oldu benim? İlkinden kırk kazandım. Yok pardon, kırk kaybettim değil mi? kırk dört kaybettim. elli kazandım. doksan kazandım. Nasıl oldu ya? Bu adam, ha pardon yanlış tarafa bakıyorum. kırk kupası var adamın. Bir kupa kaybetmişim, sıfır kupa kaybetmişim. kırk kupa kazandım, on kupa kazandım şeklinde. Tam yanlış yere bakıyormuşum. Burayı da oynayacağız ya, budur. Ee, inşaatçının biri boşta kalmasın. Bir saat o, bir saat o diyor. Ee, kısa şeylere basayım. Çünkü oyunu bildiğin arkada açık bırakıp girip girip bir şeyler basacağım. Şimdilik bu.